Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. F E D faiz artış kararını yetmiş beş baz puan olarak belirledi ve Bitcoin ve altcoin'ler, hemen hemen tüm altcoin'ler sert bir şekilde yukarı yönlü yükselişine başladı. Şöyle gözümün ucuyla bakıyorum. Hangi varlığa baksam hepsinin yukarı yönlü sert ataklar yaptığını gördüğümüz bir tabloyla karşı karşıyayız. Aslında özlediğimiz bir tablo. Tabii ki yeterli mi? Değil ama bir moral olması açısından çok önemli diye düşünüyorum. Şöyle genel olarak bir fiyatlamalara bakacağız, gelişmelere bakacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet. Gündem Fed. Sonunda çok uzun zamandır temkinli olmamıza yol açan, yani ya çok sert faiz arttırımı gelirse ya şahin bir açıklama gelirse bir anda böyle tepeden üstümüze boşalırsa piyasa diye korktuğumuz Fed toplantısı geldi geçti ve beklenenin tam aksine çok olumlu bir toplantı geçti. Sonuç olarak risk faktörü şimdilik ortadan kalktı diyebiliriz Fed'den yönelik. Tabii ki birazdan çok daha detaylı konuşacağız bunu. Kripto yatırımcısını alakadar eden kesimi üzerinden çok da konuşacağız. Ama bizi uzun zamandır hem sadece bizden kastım bütün piyasayı korkutan, ya Amerika'da şimdi çat çat yüzde bir yüzde bir arttırmaya başlarlarsa faizi ne olacak? Bu kadar faiz verildiği ortamda piyasadan para çekilirse ne olacak sorularının giderildiği bir toplantı oldu bence. Eh yani risk faktörü ortadan kalkınca piyasanın gazlanması da bence normal. O yüzden güzel yeşil günlerle devam ediyoruz. Bugünler daha başlangıç geliyor, sonbahar rallisi diyelim. Bir iki ufak haberden geçelim. Sonrasında konuşacağız zaten.
Hiç vakit kaybetmeden şöyle birkaç tane haber verelim. Ondan sonra fiyatlama kısmına hem de F E D kısmına giriş yapalım. Şimdi tabii e, Çin tarafında emlak şirketlerinin büyük bir krize girmesiyle beraber artık böyle nerede bir kriz çıksa okun ucu Tether'a dönüyor. Yani ister istemez dönüyor. Çünkü Tether bu elindeki varlıkları çok net bir şekilde hazır, açıklamadığı için acaba Tether'ın elinde e, Çin finans bonoları var mı? İşte bu emlak şirketlerindeki kriz Tether'ı krize sokar mı? Tether da çıktı bir açıklama yaptı. Hayır, hiç alakası yok. Benim elimde Çin finans bonoları yok. Benim yatırımcım rahat olsun. O taraftaki kriz bizi alakadar etmez dedi. Yani şu Tether elindeki varlıkları bir tam net bir şekilde açıklasa da hiç bu tarz böyle krizlerle alakalı her seferinde gözümüz Tether'a dönmek zorunda olmasa yani.
Evet, gerçekten öyle ama yani her şey de aklına gelecek. Sonuçta ortada çok büyük milyarlarca dolarlık bir varlık bir şekilde değerlendirilmiş. Ama biraz elinde ondan olsa da mesela çok şaşırtmaması lazım insanları. Sonuç olarak onlar da bir şekilde bu bastıkları Tether karşılığında para kazanmak, belli bir o aldıkları yatırımla paradan para kazanmak üzerine kurulu bir şirket yani. Yoksa insanlar sevabına alsınlar, dolar endeksi para yapsınlar değil. Tether'ın geliri ne? Yani niye bunu yapıyor? İşte bu dolarları işleterek para kazanmak. O yüzden hani bu kadar korkmamak lazım. Tabii ki kalkıp bütün parasını Luna'ya bassa falan <laughs> korkmak gerekirdi ama yani Tether'ın da böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Tüm parası Anchor'daymış.
<laughs> Evet. Onun harici ben şu piyasada ne var diye şöyle bakıyorum.
Evet Altuğ, senden devam edelim.
Çok çok önemli haberler yok aslında. Bir tane şu ufak haber vereyim. Türkiye'de kripto para yasası ile alakalı gelişmeler malum hızla ilerliyor. Yani görüşülüyor. Dün Binance C E O'su C Z bizim bakanla görüştü. Maliye Bakanı ile görüştü. Sayın Nebati ile görüştü. Ne konuştuğuna dair pek bir içerik olmamakla birlikte daha sonra C Z'nin attığı tweetlerden biz şunu anladık. Bütün dünyada diyor C Z, herkesin doğrudan yatırıma ihtiyacı var. Ülkeye doğrudan sıcak para girişine ihtiyacı var. Bununla alakalı Türkiye ile de görüşmüş anladığım kadarıyla. Siz bize yol verin, biz de Türkiye'ye daha fazla sıcak para girişini sağlayalım temalı. Belki o kadar derine girmemiştir bu konuşmada ama arka planı böyle olan bazı görüşmeler yapıldı. Ben çok olumlu buluyorum açıkçası. Yapan ekibi de kutluyorum zaten. Yani sonuç olarak bir ülkenin bakanıyla bir borsanın kurucusu konuşuyorsa orada çok ciddi bir lobi faaliyeti yapılmış demektir. Arkada ekipler çalışıyor. Ne kadar ciddiye aldıklarını bu işi gösteriyorlar bence. Biz yatırımcı açısından da olumlu olmuş. Yani böyle çok alakasız, hıyar insanlarla böyle saçma sapan konuyu da böyle çok cüzi alakası olan adamları toplayıp toplayıp çalıştay yapmakla C Z'nin anlatması gerçekten çok farklı şeyler. Direkt konunun muhatabıyla bu işin konuşulması çok doğruydu. Zaten bu seviyede gitmesi lazım bence. Zaten bu görüşmeyi Türk borsalarıyla sınırlamamak da ayrı bir şey. Yani Türk borsalarının birazcık insafına kalmadan onların tamamen isteyeceği şekilde olmasından ziyade globallerin de söz hakkı olacak şekilde yapmaları lazım ki burada sonuç olarak ülkeye sıcak parayı bu yabancı firmalar sokuyor. O yüzden birazcık da onların da görüşlerinin alınması bence çok çok doğruydu. İnşallah bu yasa tasarısı geneli üzmeyecek, kimseyi korkutmayacak bir şekilde gelir. Ha, seçime de az kaldı, bilmiyorum gelir mi gelmez mi bu ara ama en azından hazırlandığını söyleyebiliriz.
Evet, e, öncelikle şunu söyleyeyim, harika bir görüşme. Yani, e, olması gereken, yani bizim de görmek istediğimiz hareketler gerçekten bunlar. Tabii bundan evvel devletin ilgili birimlerin o yaptığı çalış şeyleri falan saymıyorum. Onlar zaten saçma sapan şeyler, yani katılan isimlere falan bakıyorsun, e, komik komik isimler. Ama şunu da söylemek lazım. Tabii burada perde arkasında Türk borsalarının ciddi anlamda lobi faaliyetleri yaptığını biliyoruz. Şimdi Türk borsalarının istediği ne? Türk borsaları kalkıp işte böyle kullanıcının lehine, yatırımcının lehine falan bir şey istemiyorlar. Onların istedikleri şey şu. E, şu an Türk borsalarının çok büyük bir kısmı, yani bu yüzdesel olarak araştırılsa bana göre yüzde seksenlerin üzerinde, yüzde doksanlar seviyesinde çıkacaktır. Maalesef Türk borsalarını bir ara segment olarak kullanıyor, basamak olarak kullanıyorlar. Yani herkes yabancı borsalarda işlemini yapıyor. Ağırlıklı olarak Binance borsasında işlemlerini yapıyor.
Parasını T L'ye çıkacakken de Türk borsalarını bir aracı olarak kullanıyor. E, Türk borsaları da tabii ki bundan rahatsız. E, rahatsız oldukları için de perde arkasında işte lobi faaliyetleri yapıp, işte biz niye konuştuk bunları? Geçtiğimiz aylarda neleri konuşuyorduk burada? İşte yeni çıkacak yasa tasarısıyla, yasa tasarısı diyorum, yasayla beraber acaba withdraw'lar kapatılacak, işte böyle bir kapalı borsa sistemine mi biz geçeceğiz? İşte yabancı borsalar yasaklanacak bilmem ne falan filan. E, bunlar tabii insanları korkutan şeyler. Neden? Çünkü burada rekabet en sonunda nihai kullanıcıya yarar. Yani bize yarar, yatırımcıya yarar. Burada sadece Türk borsalarının, e, işlem gördüğü bir piyasa, yabancı borsaların buradan böyle, e, bir şekilde soyutlanması, e, hiçbir şekilde yatırımcının lehine olmaz. Aksine çok ciddi anlamda aleyhine olurdu. E, burada tabii bakan seviyesinde kalkıp, e, Binance'ın böyle bir görüşme gerçekleştiriyor olması bana göre oldukça önemli. C Z de zaten gerekenleri söylemiştir mantıklı bir şekilde. Ben sana bir şey söyleyeyim, yani ne kadar sürdü bu görüşme bilmiyorum ama işte böyle saatlerce süren o saçma sapan görüşmelerden, o toplantılardan bin kat daha verimli olduğuna adım gibi eminim.
Hı hı.
Yani C Z orada bir saatse bir saat, iki saatse bilmiyorum işte ne kadar görüşme olduysa, e, net bir şekilde durumu, e, bakana özetlemiştir. E, bakan da işte danışmanlarıyla beraber notlarını almışlardır. Bana göre çok daha verimli bir görüşme olmuştur. E, inşallah bu yönde çalışmalarla, e, önümüzdeki süreçte yasa süreci devam eder.
Hı hı. Evet, o zaman artık ufaktan bir Bitcoin'e geçelim. Fiyat, biz bu videoyu çekerken yirmi iki bin doları kemirip duran bir fiyat var.
Evet.
Ne oldu? Amerika'da neler oldu? Bizi niye etkiledi? Ne kadar uçtuk? Daha ne kadar uçacağız? Hepsi birazdan konuşmaya başlıyoruz. Bu videoya biraz like alalım. Aboneliğimizi tabii ki hala olmadıysanız Kripto Teknik kanalına olun. O zaman başlıyoruz Oytun.
Hadi bakalım başlayalım. Şöyle bir Bitcoin fiyatlarından girelim.
Evet. Evet, şimdi tabii ki Bitcoin niye pumpladı? Altcoin'ler niye pumpladı? Bunun cevabı dün zaten hepiniz biliyorsunuz. Herkesin gözü kulağı Fed'deydi. Bizim de oradaydı. Ben hep söylüyordum. Ben Fed'den bir şey gelene kadar yeni bir pozisyon açmaya çok makul bulmuyordum. Çünkü risk faktörü vardı. Bizim de amacımız riskten kaçınmak. Nedir bu risk faktörü? Kalkıp şimdi orada bir baz puan arttırdık. Duruma göre enflasyon kontrol altına alınamazsa bir kere daha arttırırız falan tarzı bir şey gelseydi şu an biz ya bu Bitcoin de niye on altı on yedi bin dolar diye soranlara cevap veriyor olacaktık. Ama böyle bir durum olmadı. Korkulan olmadı. Yani biz bu piyasadaki risk faktörünü ekarte ettikten sonra zaten artık önümüze daha umutla bakıyorum diyebilirim ben şahsen. Ne oldu peki? yetmiş beş baz puan arttırıldı. Zaten çok beklenen, tahmin edilen bir seviyeydi. Ki bununla beraber artık iki nokta beşe çıktı A B D faizleri. Ve aslında şöyle bir şey söyledi. Burada
Altı mikrofonu çıktı galiba.
öyle mi?
Ah pardon.
Ya son cümleler gitti. Yani ha şimdi geldi.
Gitti mi?
Demin farklı bir yerden geliyor.
Tamam.
Tamam. Bir, bir daha son cümleden al istiyorsan.
Pardon, elim çarptı.
Evet.
Evet. Son cümle şuydu aslında. Amerikan Merkez Bankası Fed faizi yetmiş beş baz puan arttırdı. Beklenen de bu yöndeydi. En başta söylediklerim geldi herhalde oradan.
Onlar geldi, onlar geldi. Son cümleler gitti ya. Son bir cümle falan gitti.
Tamam. Ve peki burada neden bu kadar coştu piyasa? Tabii ki yetmiş beş baz puan arttırılması aslında faiz arttırıldı. Ama yetmiş beş baz puan devede kulak dünyada. Şu andaki enflasyonla karşılaştırıldığında bir puan gelmedi, şahin bir açıklama gelmedi. Ve Powell şöyle bir şey söyledi. Fed'in artık dedi bu faiz arttırımlarında bir noktada yavaşlamaya gideceğini ifade etti. Bu çok önemli. Yani
Evet.
artık tamam biz arttırıyoruz arttırıyoruz ama biz bu ekonomiyi de böyle bir resesyona sokmamak, bütün çarkları durdurmamak için hani öyle bir puanlar falan havada uçuşmayacak. Tamam sıkılaşmaya devam edecek ama bu yavaşlayarak şimdi sıfır yetmiş beş çıktı. sıfır elliye düşer. yirmi beş baz puan yapabilir. Ki zaten bununla beraber Amerikan borsaları hareketlendi, kriptolar her şey uçtu. Ki zaten şu anda da resmi olarak teknik resesyona girdi. Yani Amerika'nın ikinci çeyrek büyüme rakamları da artık yine kötü geldi ve ikinci kez işte küçülmeye gittiği için artık Amerika teknik olarak resesyonda. Teknik diyorum çünkü yani bu çok şey hani piyasa koşullarına bağlı değil. Tamamen matematiksel bir durum. Bunun tabii ki piyasada da işte istihdamı etkilemesi olsun, diğer alanlarda enflasyon üstteki etkisi olsun bir anda artmaya başlayınca çok sert bir resesyona da dönebilir. E dönmemesi için de Fed mecburen, demin söylediğim tırnak içinde söylüyorum, bir noktada ufaktan yavaşlamaya başlayacak. Bu şöyle bir anlam çıktı oradan. Muhtemelen Eylül'de ya yirmi beş baz puan indirir, hatta pas bile geçebilir. Ki yani piyasa bunu çok güzel fiyatlıyor şu anda. Fed'in bir anda, ben bunu zaten hep şey olarak söylüyordum. Bu sefer belki biraz sert girerler ama Eylül'de Amerikan seçimleri de öncesinde burada kesinlikle yumuşayacaklar diyordum. O tabii ki kendi ekonomik olarak anlatmış ama bir noktada arka planda benim söylediğim o geçerlilik de var. Yani A B D
Tam, tam altı ben kaçırdım ya. Şey mi dedi sen? Eylül'de faiz mi indirirler?
faiz indirirler değil, pas geçebilirler.
Pas geçebilirler diyorsun.
Yok, faiz indirmeye girmezler. sıfır yirmi beş veya pas geçme bekleniyor. Şu anda satın alınan durum o.
Ha.
Tekrar düşecek. Yani şey dedi zaten, yeni bir şey yapmak için faiz arttırıp büyük faiz artışı için artık dedi verilere bakacağız yani. Belki de yavaşlamaya gideceğiz dedi açık açık. Daha ne desin adam yani. E bununla beraber de işte altında belli bir yükseliş başladığında biz gördük. Kriptolarda da yükseliş başladı.
Yani piyasa topu Eylül'e attı ama Eylül'e de öyle bir güzel attı ki topu. Eylül'de millet artık uçmayı bekliyor. O yüzden buralardan gözü kapalı çok ciddi market buy'lar da yapıldı. Bitcoin'e geldiğimizde tabii ki Bitcoin birazcık farklı işliyor. Yani Bitcoin'deki o alışlar çok insani alışlar değil. Bir anda böyle botların hep beraber yüklenmesiyle oluşan bir piyasa hareketi verilmesiyle ama sonuç olarak o hareket verildi ve Bitcoin şu anda olduğu yerde. Ve ben yine aynı şeyi söyleyeceğim önce. Ben zaten sonbahar rallisini ne kadar beklediğimi burada elli kere söylemiştim. Şu an gelen Fed'den açıklamada bunu destekler nitelikte. E, risk faktörü ortadan kalktıktan sonra bence artık ufaktan kaşına gözüne bakmadan yavaş yavaş almak lazım. Ha bu şey vadenize bağlı ama buradan tabii market buy yapın anlamına gelmesin. Sonuç olarak her yükselen şey bir düzeltme alır. Bitcoin'deki volatiliteyi biliyorsunuz. Ama ben her alım fırsatı bulduğumda büyük ihtimalle ekleme yapmaya devam edeceğim. Şu an ben çok ciddi şekilde zaten içeride olduğumu söyleyebilirim. Hep söylüyorum zaten. Bir önceki düşüşte aldım. Yine art fırsat bulduğumda da biraz daha alıyorum. İş artık ben benim açımdan ortalama düşürmelik bir durum kalmadı zaten. Ortalama düşürmek değil, bir sonraki yükselişe elimde yüklü miktarda kripto parayla girip yüklü miktarda kar realize etmek amacındayım. Şu anda Bitcoin'in bir de güncel fiyatına gelecek olursam da artık Bitcoin yirmi üç bin doları geçme kısmında, yirmi üç bin doksan yedi dolar hatta. Bugün benim çok sevdiğim yirmi günlük ortalamanın elli günlük ortalamayı kestiği o güzel yirmi elli kesişimi de gerçekleşiyor. Muhtemelen biz Bitcoin'de bir yirmi beş bin dolar denemesi zaten görürüz. Yani bu saatten sonra gelecek düzeltmelerin de ben böyle bir yirmi bir yedi yüzlerin altına ineceğini zannetmiyorum. Yani yirmi bir yedi yüz hani illa ben böyle suyunu sıkmayı zorlayacağım diyenler için alım noktası olabilir gibi duruyor ama buradan sonra artık bizim piyasanın yavaş yavaş dönmeye başladığını ve bir süre işte yirmi beş yirmi sekiz bandı arasında falan gittiğini görmemiz çok şaşırtıcı olmaz. Ha, bu çok hızlı olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Ağustos'ta yavaş yavaş başlarız. Bu sertleşmenin Eylül'de olacağını düşünüyorum. Ha, peki tahminim nedir? Eylül'de fiyatlar nereye gelir? Biz muhtemelen Eylül'de otuz bin dolar üzeri bir Bitcoin görme ihtimalimiz oldukça yüksek. İnsanlar da pozisyonunu buna göre alıyorlar. Ben bugün bir tweet serisi attım. Üşenmeyen Twitter'dan, altı işlerden de okuyabilir. Kripto paralar şu anda, yani buradan aldığınız herhangi bir kripto parayı, ilk yüzdekilerden bahsediyorum, ilk iki yüz değil veya ya iki sene içerisinde ilk boğada belki on katına satacaksınız. Ve dünyada on katına satabileceğiniz dolar karşısında çok fazla varlık yok. Ben bu riski göze almak istiyorum diyen herkese, zaten etrafımdaki eşime dostuma da ben bunu söylüyorum. Hani şu son bir ayki bu durgunluk uzun vadede ekleme fırsatıdır. Day trade kovalayanların kendine göre dinamikleri var işte. Day trade kovalayan yirmi üç binden alır mı almaz mı o biraz tartışılır ama Yani bu seviyeler zaten yirmi bin altı her türlü alım fırsatıdır ama yirmi bu seviyelerde de uzun vadeciler için fırsat buldukça her aşağı kırmızı mumda ufak ufak ekleme yapması gereken dönemler diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. Birazcık daha önceki piyasalarda biz çünkü burada izleyicilerimizle beraber iki boğa gördük. İki ayı gördük değil mi? Öyle mi oluyor? Bundan önceki boğalarda ben hep daha day trade tarafındaydım.
Üç, üç boğa gördük ya.
üç boğa mı gördük değil mi? Evet, aradaki o şeyi de sayarsak evet.
E, tabii yani. yirmi bin dolara giden süreç, e, şeye giden süreç
Tabii düştükten sonra bir daha on beşe.
altmış beş düştü, bir altmış dokuzda üç.
Yani işte iki, iki tane de buçukluğu da üç olur evet. Yani ben genelde o tarafta hep day trade tarafındaydım.
Evet.
Bu sefer şeye hazırlanıyorum yani. Ayı da toplayıp fazla fazla toplayıp boğada sabretmeye hazırlanıyorum. Hatta bir day traderlar her zaman kazanacak ama bu sefer benim biraz daha stratejim farklı. Piyasada dünyanın koşulları ben, bana hold ettirmeye daha yatkın geliyor. Evet Oytun.
Evet. Tabii şimdi yetmiş beş baz puan aslında, e, hem kripto paralarda yüzleri güldürdü hem de bütün dünya piyasalarında yüzleri güldürdü. Yani ciddi anlamda baskılanmış bir dünya piyasalarıyla karşı karşıyaydık. Hem dünya piyasalarında hem kripto paralarda yukarı yönlü atakları, özlenen atakları, e, an itibariyle şu anda görüyoruz. Şunu da söylemek lazım en başta. Ağustos ayında F E D toplantısı yok. Yani Eylül'e kadar kafamız rahat.
Hı hı.
Zaten, e, bunu yani Fed'in söylediği tabloyu biz yayınlarda bugüne kadar hep söyledik. Yani hep şunu söyledim ben yayınlarda. Evet tamam, F E D faiz arttırıyor. Enflasyon da yükseliyor ama enflasyonun yükseldiği oranda önümüzdeki süreçte F E D faiz arttırımına devam edemeyecek. Böyle bir ihtimali yok. Böyle bir şey yaptığı zaman ekonomiyi iyice açmaza sokar. F E D Başkanı da şu anda bundan bahsediyor. Yani bizim diyor arttıracağımız faizin bir sınırı var. Bunu sınırsız bir şekilde yukarı yönlü arttıramayız. Yukarı yönlü arttırdığımız zaman zaten resesyon var. Kalkarız bunu, e, iyice içinden çıkılmaz bir hale kavuştururuz ve bunu yapmayacağız diyor açık ve net bir şekilde. Ha, Eylül ayında ne kadar faiz arttırır? Tabii bu, e, gelecek verilere bağlı birazcık. Enflasyon oranındaki bana göre yükseliş devam edecek. E, ama F E D tarafında yine böyle çok anormal oranda faiz artışları görmeyeceğiz. Ben pas geçeceğini düşünmüyorum. yirmi beş olacağını da düşünmüyorum. Bana göre yine yetmiş beş civarında bir faiz artışıyla devam edecek gibi geliyor bana.
Yok canım.
Ya elli ya yetmiş beş. Bence öyle olacak. Yani çünkü
Bence yirmi beş olacak. Ben de pas geçmeye çok olumlu olacağını düşünüyorum ama yirmi beş olması, olmasını bekliyorum ben.
yirmi beş olursa yani pas geçerlerse çok büyük problemler çıkar enflasyon noktasında. Yani bir enflasyon verisi daha göreceğiz. O enflasyon verisinin ben düşeceğim. Sen enflasyon verisinin düşeceğini mi zannediyorsun yani? Enflasyon düşmesi lazım pas geçmesi için.
Yo, ama bir kereliğine öyle bir şey yapacaklar.
İzleyeceğiz diyecekler.
Ben sanmıyorum. Ben
Bir taneyi öyle geçecekler. Ha daha sonra gerekirse arttırırlar, o ayrı ama ben bir taneyi böyle sıfır yirmi beş gibi bir şey yani.
yani şimdi dokuz bir enflasyon geldi.
Pas geçmek fazla olumlu olur.
Ben sıfır yirmi beşte geleceğini sanmıyorum. elli veya yetmiş beş geleceğini düşünüyorum gene. Çünkü bu kadar yüksek enflasyon varken, e, yani beklentiler de o yöndeyken kalkıp elli yapmak, böyle birazcık ya elli derken yirmi beş yapmak.
Ben burada Powell'ın açıklamalarına güvenmeyi tercih ediyorum. Bence bu kadar zaten piyasada onu
Ya Powell'ın açıklamalarından ben şimdi yirmi beş baz puan artış yapacağız açıklamasını çıkartmadım. Yani yetmiş beş, hani bu kadar diyor şahin gitmeyebiliriz diyor ama biraz da verilere bakacağız diyor. Şimdi veriler yüksek gelirken ne yapacak Powell? Yani Powell'ın tersine bir davranış şekli olmaz bana göre elli baz puan artış.
Twitter'da anket açacağım.
Ama
Oytun böyle diyor, ben böyle diyorum. Tarafını seç yapacağım şimdi bu yayından sonra.
Vallahi herkes tarafını seçsin de Powell'ın tarafı önemli. Powell ne diyorsa olacak neticede.
<laughs>
Şimdi tabii, e, ama şu çok net, yani Ağustos ayında net olacağız. Ağustos ayında Fed'in bu tarafta, e, bir toplantısı yok. O yüzden hepimiz bir nefes alacağız önümüzdeki süreçte. E, ben şurada sana katılıyorum. Yani bir grafik ortaya koyduğun zaman, şimdi yatırım enstrümanları var önümüzde. E, çok geniş bir yelpaze var. Önümüzdeki iki yıl içerisinde hadi her şeyi bir kenara koyduk. Enflasyondan dolayı Bitcoin artmıyor. Fed hepimizi ters köşe yaptı, olmadık hamleler yaptı, faiz artışları o bu falan derken en kötü senaryolar bir araya geldi. Bitcoin ve kripto paraları aşağı yönlü baskılıyorlar. Yani her türlü kötü, kötü senaryo gerçekleşti. E, yani her kötü senaryo e, makroekonomik anlamda gerçekleşse bile iki bin yirmi dört yılında bizim madenci ödül yarılanmamız var. Yani kripto paraların kendi iç dinamiklerinden gelen en önemli hikaye bu. Sadece ona bağlı olarak bile, e, çok sert bir boğa rallisi yaşayacağımızı ben düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Bütün bunları bir araya topladığımız zaman bu kadar yüksek enflasyon verileri bilmem ne falan, önümüzdeki iki yıl içerisinde kripto paralardan daha yukarı oranda size getiri getirebilecek herhangi bir yatırım enstrümanı yok. Bu açık ve net. E, o yüzden ha, şunu da söyleyelim, yani güncel fiyatlarla alakalı Bitcoin tarafında işte boğa rallisi başladı mı, tekrar piyasa boğaya döndü mü? Ben burada hep aynı şeyi söylüyorum. Yani bu aslında teknik bir mevzu. iki yüz günlük hareketli ortalamanın yukarısı boğadır. iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısı ayıdır. iki yüz günlük hareketli ortalama şu an çok yukarıda. otuz dört bin beş yüz seviyesinde. Tabii ki şunu kesinlikle söylemiyorum. Yani kendim bile, e, artık ciddi anlamda yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlerde kripto paraların içerisinde pozisyon açmışken işte otuz dört bin beş yüzü bekleyin kimseye diyemem. otuz dört bin beş yüzün yukarısında artık yeni yatırımcı almaya başlar. Yani siz şu anda Bitcoin yirmi bin dolar baremindeyken, yirmi üç bin dolar baremindeyken bu yayını izliyorsanız çok büyük ihtimalle kemik yatırımcısınızdır, kemik izleyicisinizdir. Yani bu piyasaya gönül vermiş insanlarsınızdır. otuz dört bin beş yüzü beklemenin bir anlamı bana göre yok. Ee, baktığımız zaman yirmi bir bin beş yüzlerin aşağısında bir fiyatlanma olmadığı sürece bu yükselişin yukarı yönlü devam etmesi oldukça yüksek bir ihtimal. Bana göre yirmi yedi bin dört yüzlere kadar Bitcoin önünde öyle çok önemli bir direnç de ben görmüyorum. Yani sert bir şekilde Bitcoin yükselişine devam ederek ara ara ufak düzeltmelerle yirmi yedi bin dört yüz binlere kadar gelebilir. Onun arkasından orayı kırması halinde de yukarı yönlü artık gözümüz iki yüz günlük hareketli ortalamaya çevrilir. O da otuz dört bin beş yüz dolar seviyelerinden Bitcoin tarafında geçiyor. Bana göre artık olumlu bir, e, adıma girmiş bulunuyoruz Bitcoin ve kripto paralarda hem de altcoin'ler tarafında. Hatta haftalık grafiği açıp baktığınız zaman, yani şu an imkanı olanlar varsa haftalık grafiği açsınlar, baksınlar. O kadar güzel bir grafik var ki yani tam bir dipten dönmüş bir grafik görüyoruz haftalık grafikte. Heikin Ashi bu hafta ikinci kez yeşil yakmaya hazırlanıyor. Oldukça kıymetli. M A C D haftalıkta ala dönmek üzere. Ya bu oldukça kıymetli ki haftalıkta ala döndükten sonra Bitcoin tarafında ne kadar sert yükselişler olduğunu, ne kadar uzun vadeli trendler oluşturduğunu grafikten net bir şekilde görebilirsiniz. Yani şu anda, e, bana göre Bitcoin ve kripto paralar tarafında her şey olumlu olarak, e, ilerlemeye devam ediyor. Ağustos'ta da F E D toplantısı yok. Kafamız rahat. Böyle çok büyük bir kriz olmadığı sürece, Luna krizi gibi kendi ekosistemimizin içerisinden gelen saçma sapan bir şey olmadığı sürece veya saçma sapan dünyada bir savaş falan çıkmadığı sürece Bitcoin ve kripto paralarda bana göre de yön yukarı yönlü diye düşünüyorum. Tabii burada Ethereum'a bana göre ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü Ethereum gerçekten, e, Bitcoin'in önünde yükselişine devam ediyor. Şu an baktığımız zaman bin altı yüz elli dolarlara kadar yükselmiş. Biz bu yayını yaparken bir Ethereum fiyatlaması görüyoruz. Gün içerisinde de bin altı yüz yetmiş yedilere kadar yükselmiş bir Ethereum fiyatlaması vardı. E, geçtiğimiz yayınlarda bunu defalarca konuştuk. Ethereum'un yükselişi Bitcoin'in önünde olmaya devam edecek. Tabii ki burada da, e, Bitcoin için verdiğimiz fiyatı Ethereum'da iki bin dört yüz dolarlarda veriyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalama. Ama ben benim düşüncem şu: Ethereum Bitcoin'den çok daha evvel bu iki yüz günlük hareketli ortalamasını yukarı yönlü patlatacak, e, ve yükselişine devam edecek. Önümüzdeki günlerde bol bol altcoin'leri konuştuğumuz yayınlar olacak diye düşünüyorum ben. Bayağı bir altcoin grafiğine gireceğiz gibi gözüküyor.
Evet, çok soran neden var.
Yayınları sıklaştıracağız gibi gözüküyor.
Yani siz tabii ki yani zaten hangi altcoin'leri sevdiğimizi, hangileri aldığımızı anlatan pek çok yayın yaptık. iki bin yirmi ikide de kimlerden ne beklediğimizi ve hangilerde ortalama düşürülmesi gerektiğini de konuştuk. Ama böyle bir daha detaylı bir sırf bunun üzerine belki canlı yayını daha yoğun altcoin'e ayırdığımız bir yayını hak ediyor herhalde önümüzdeki dönem çok kısa süre içerisinde.
Ediyor, kesinlikle gelecek. Ya şu Bitcoin şöyle bir tam hareketini yapsın, o zaman zaten biz çok sert bir şekilde yukarı yönlü altcoin'leri konuşuyor olacağız. O günlerde de inşallah çok kalmadı diye düşünüyorum.
Hmm.
Ee, yayınları da sıklaştırırız. Farklı platformlardan yine eskisi gibi canlı yayınlara da başlarız.
Tabii canım.
Instagram'dan, Twitter'dan, oralardan da böyle ani hareketlerde canlı yayınlara başlarız. O yüzden Kripto Teknik kanalına bütün platformlardan abone olduğunuza yüzde yüz emin olun. Ee, hem Twitter'dan hem YouTube'dan hem de bizi Instagram, hem Altuğ İşler hem Oytun Es Instagram kanallarından takip ettiğinize yüzde yüz emin olun diyelim. Peki Altuğ, var mı ekleyeceğimiz başka bir şey?
Yok, bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Virtual Tourist'i zaten takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki dönemde onunla ilgili de önemli haberler gelecek. Yani bu arada Virtual Tourist'i kesinlikle takip etmenizi zaten öneriyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Virtual Tourist'le alakalı ayrı videolar da gelecek.
Tabii tabii.
Yani direkt, e, farklı yayınlar gelecek. Peki arkadaşlar, biz müsaadenizi isteyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bol kazançlar.